Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Hadi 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 hadi.
They say she's too wrapped up in herself.
Al.
Hashtag haters.
Ücretsiz hediyelerimi ver alalım. Evet, bu benim abim arkadaşlar, yanımdaki.
I could do this if I wanted to.
Tamam, şimdi önce bir günlük hediyemizi alamıyoruz. Dükkandan ücretsiz şeylerimizi alalım. Mesela 5 kredi. Arkadaşlar maalesef biraz kötüyüm çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Merhaba. Ne haber mi? <laughs> Sence bence düşük kupalı seçeceğim. Düşük kupalı. Bu. Uy, tipe bak. <laughs> Ve 19 savaşçım var. Maalesef. Ya da dur.
It's time for some action.
Bununla mı oynasam?
Snack run.
Hadi hadi başlayalım.
He, bir de abim Gamer Emir 123. Abim o kanalı yönetiyor. Emzi ben beğenmemiş.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Ya şey az karakter. Tamam. Hazır mısın? Hadi abi. Hangi savaşçıyı seçeyim diye soruyorsun.
Tamam boş ver hadi. Bir şey. Gamer Emir'e abone olun.
Arkadaşlar bana da abone olmayı unutmayın tabi. Gel abi, ne yapıyorsun? Gelsene. Ay tren geçti.
Ah milleti öldüreceğim.
Hayır bu var. Defol.
Hayır.
Hayır öldüm. Kaç kaç kaç. Ay git sapık.
Beyler yükü al.
Dur alacağım. Bir olalım.
Alsana.
Lan bir dur, şunu alayım. 8 bit geliyor.
Bak tam öldürürsün seni.
Ay, iki tane biri geliyor. Hadi abi geldim çok şükür. Bu geldi, bu öldü.
Aa, hesaplaşma bekledim.
Hesaplaşma. Aa! Öl.
Aa şey.
17. Öldü çok şükür. Yahoo! Ne geldi? Evet, şimdi Colt çok fazla.
Haydi açıyorum star hediyesini. Ender şu an Süper Ender.
Aç.
Hala Süper Ender. Hala Süper Ender.
<laughs>
200 patlayıcılar.
Şimdi bir Berli ile oynayalım. Bende kostüm mü vardı? Ama kostüm varmış bende. <laughs> Bu daha iyi. Dur. Abi.
Ömer
Nerede ya?
Yine sihirli şövalye mi var?
Evet.
Sihirli şövalye Barley mi var? Barley.
Evet.
Neyse hadi. Hadi.
Rosa'yla bu oynuyor.
1200 kupa olmuşsun, şeyini alsana.
Aa doğru. Alsana.
Hadi.
Dur.
Ömer bu mu olsun? Bekle.
Bakayım.
Bu mu olsun? Lan.
Anladım.
Bu mu olsun?
Bakayım.
Bu mu olsun? Yoksa bu mu?
Bence ikincisi bu.
Bu mu?
Hı hı. Bu kalsın. Haydi bakalım.
Hazırlanın. Başlayalım.
Ya sen niye abi sen niye ikide bir öyle yapıyorsun?
<clears throat> Boğazım gıcıklanıyor.
Haydi. Kupa kasalım. Beraber. Ay leve leveler diyor benim Rosam. Tamam alalım. Evet aldık. Ya benimki niye ikide bir ala diyor Rosam. <laughs> El Primo. El Primo is here. Öldü. Ay.
Aha millet var.
Millete dadanma. Çalıya saklanalım. Aa! Ay.
Tamam. Aba o hesaplaşma.
Aha şu eleman şurada.
Eleman nerede?
Şuraya gidiyor bak baz.
Gel bakalım.
Wow.
Sen nereden görüyorsun? Aa, Rosa var. Abav. Aa, tamam. Abav. Oh, tamam. Çok şükür. Ay, abi sen niye coştun?
Botany for the win.
Tekrar oyna, tekrar oyna.
Ya yok ya, ben Emz mi alsam ya da yok. Tekrar oyna diyeceğim. Evet. Yeni bir karakter gelmiş. Arkadaşlar Brawl Stars'a.
Hello, hello, hello.
Biliyor muydunuz? Biraz konuşalım. Abav. Gel çalıya saklanak abi. Burada bekleyek. Ama dur. Şunu almam lazım. Ben bir gelişeyim. Hey, birileri geliyor abi. Abi.
Ya gelsin. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Ya abi.
Hayır, bekleme nedeniyle bağlantı kesildi.
Abi senin yerine bot oynuyor. Galiba. Yok.
Aa.
Bot oynamıyormuş.
Hayır saklan.
Gelsene. Acaba. Aa, Rosa var hep ya. Aa! Sen benim. Ben geldim. Evet. Son bir kişi kaldı. Neredesin? Burada mısın?
Burada değil.
Gel. Ah, El Primo.
Hayır doğru.
Ya gene doğdu ya Rosa. Kaç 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 kaç.
Aha, Rosan'ın adı bot değil.
Evet. Aa, bot oynuyormuş.
Bot değil, adına bot koymuş.
He.
Botany for the win.
Hadi tekrar oyna. Tekrar oyna.
Abart.
Bir şey olmaz, devam. Tam ya da tekrar oynama. Çık işte, çık.
Rosa is my name, botany's my game.
Destansı ya, destansı da kaldı.
Aa, bir tane daha bir şey geldi. Dur. Savaşçı Rosa.
Flower power!
E zaten bu bende vardı Rosa. Niye burada savaşçı Rosa diyor? Gene mi Rosa alacağım yoksa?
Dur. Ya hayvan gibi öldürürüm.
Biliyorum. Süper Ender.
Şimdi ben açayım mı bir tane?
Tamam. Sen aç.
Bunlar efsanevi çıkabilir. Çıkamazmış.
Ver.
Çıkar.
Evet şimdi yeni Rosa. Abi ben buraya geldiğimde 30 elmas vereceğim, bunu da alacağım.
Ne?
Ben 50'ye geldiğimde 30 zümrüt vereceğim. Üsttekini de alacağım. Edgar'ın kostümünü.
Bunu amacım Brawl Pass Plus almak.
Hı hı. Ya ama üstteki de açılmıyor muydu? Açılıyordu ya.
Hani üsttekileri aldım mı? Alınmıyor bak.
Hayır.
Brawl Pass.
Abo. Of ya. Ay.
Ha aynı savaşçı seçim.
Biliyorum.
Tamam hadi o zaman.
Seninki ana seninki pilli. Benimki pilli değil.
Aynen.
Savaşçılar. Emz'le mi oynasam? Emz çok iyi.
Tamam oyna.
Hayır hayır. Shelly'e girdin.
Tamam Emiz'le oyna.
Ben bu Rosa'yla oynayacağım ya.
Rosa is my name, Net my game.
Lava lava lor. Çift hesaplaşma.
Hello, hello, hello.
Dynamite çok gıcık ya. Her şeyi al. Lava lava lava. Lava lava yapalım hadi beraber. <gasps> Arı vız vız kardeşimiz geldi. Sen onu hallettin mi? Tamam.
Arıyı ayağımla ezdim.
<laughs> Hep de nedense aynı savaşçılar geliyor. 5, 6. Aa Rosa. Bak benimle aynı savaşçı geldi bu sefer. Ha, hesaplaşma işte. Ay canım doldu. Canım dolsun biraz. Aa, tamam. Hayır. Tamam çok iyi. Hallettik.
Botany for the win.
Bam. Mükemmel. Ender. Bu. Tamam.
Rosa'yı ben seçeyim mi bu sefer?
Tamam.
Ben de Rosa'nın hiper şarjı var.
Ben Dynamite'ı seçeceğim.
O hiç dayanamaz oynamadım.
Rosa is my name.
<laughs> Ben hiç oynamadım.
My game.
Dayanamaz.
0 kupa benim Dynamite.
Benim oğluma maşallah.
Bismillah.
Biz bunları
Tamam. Evet. Senin lava lava la. Abi sen dövüş. Ben çimenlerden, işte çalılardan bombe atayım adamlara, bombe. Aa, ay git. Bombe gücü. Ay ikili geldi. Defol. Ha, ne ara hesaplaşma oldu?
Hello, hello, hello.
Abi dur birazcık daha savaşalım. Ay savaşalım demişim.
nerede lan?
Burada biri yoktur. Ben etrafı gözlüyorum.
Hello, hello, hello.
Doğma sesi geldi ya.
Biri doğdu ya.
Oha, burada birisi geçiyor.
Burada biri yok. Ay abi seni başka birisi sandım.
Hello, hello, hello.
Ya sen niye ikide bir lava lavalar diyorsun? Lava lavalar. Aa orada Colt. Gel bakalım. Ay nereye gitti? Colt. Colt abi gel. Aa öldürdüm birisini. Colt'la ben kaldık. Kaç kaç kaç.
Gel hadi.
Dur. Abav.
Koltuğu gördü.
Çok az canım kaldı.
Gel lan.
Ya ultimi kullanacaktım. Ben nasıl 0 kişi öldürdüm? Ben Dynamite'la çok kötü oynuyorum. Tamam. Ben Emz'i seçeceğim, dayanamıyorum.
Hashtag no filter. They say she's too wrapped up in herself.
Dur.
Hashtag haters.
Bismillah. <sighs> Tamam. Şunu alalım. Ama Emz'im benim biraz fazla. En alttakini seçeceğim.
Sorry, but you deserve that.
Dur bir dakika. Şu kostümü. Tipe bak. Ben şu an savaşçılara bakıyorum abi, ne diyor? Ana Selaş savaşçılarıyız. Şimdi Mike olmaz. Jackie olmaz. Şuna bir bakalım.
Haydi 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 hızlı.
Tamam, bu olur. Evet, başladık maçımıza. Bismillah, başladık. Ay.
Ya Ömer gelmez.
Ya kaçmaya çalıştım. İlk defa öldüm. Seni sıkıştıracaklar ya. Aa, vur vur. Abim de Gamere Emir'de. Hemen. Arkadaşlar bir ses. Ay ne oluyor? Seni dumanın içine aldılar abi.
Ömer çalıyor ki.
Hayır. Canım 60. Biri geliyor. Bakalım biraz. Hayır. Herkes bana saldırdı ama. Ama herkes bana saldırdı. Bu ne ya? Dur. Bir adet. Tamam, bilmiyorum. Sessizlik çok fazla. Tamam, bu olur böyle olur. Hadi hadi. Evet, başlayalım haydi. Abi ne yapıyorsun?
Bunları saplarız.
Gelsene. <laughs> Bombe. Bak sana artı. Bakalım şurada biri var mı acaba? Tamam, orada biri yok. Biri birisini öldürmüş. Aa! Hayır. Öldürdüler beni. Kaç. Recep İvedik. Hayır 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 hayır. Çok kritik bir an.
No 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 no.
Ki. Geldim. Ya abi en doğacak yerde doğdun ya.
Gittim de kaç kaç.
Kaçıyorum.
Ömer kaç. Adamın üstüne gitme. Kaç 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 kaç. Orada orada
Kaçıyorum. Ay git. Ya. Ruhun çıktı senin de.
Gel bir kez telefonları değiş.
Tebrikler. Tamam. Telefonları değiştik arkadaşlar.
Telefonları değiştik. Bu telefon bende şu an.
Hayır.
Hiç almamış.
Ben biriktiriyorum. O yüzden.
Ben hepsini aldım. Evet. Ben çevrim dışıyım. Son bir maç. Ama bu maçı
Kunduz 01 yapacak. Bu sefer Emz'le oynayacağım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bismillah başladık. Evet. Şimdi.
They say she's too wrapped up in herself.
Ay yanımdaki kim?
Gotta get rid of that.
Ay biri gel. Ay orada biri var. Al şunu kaç, al şunu kaç. Allah. Biri var mı? Biri var mı? Biri var mı? Ay ay ay. Hayır öldü mü? Evet. Hesaplaşma. Bohel.
Arkadaşını doğurduk. Sıkamadım. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gamer Emir 31'e abone olmayı unutmayın. Ve Kunduz 01'e de abone olmayı unutmayın. Bye bye.